Alo Bedirhan. Oğlum paran var pulun var. Yaşa hayatını. Bizi bulup ne yapacaksın? Hayır. Sizi bitireceğim, and içtim Koreli Ebu Cehiller. Bir yerime çip mip taktı bunlar kesin. İnşallah deri altıdır. Aha. Zaten bu kulağımın arkası kalmıştı. Göndermeli çip takmışlar amına koyayım. Burası erkeklerin. Sen erkeksin değil mi?
Bedirhan abi herifi bulamadık.
İyice baktınız mı?
Kuzey Kore hariç her yere baktık valla.
Orada adamı sikerler zaten, boş ver.
Bedirhan abi bakmaya devam dedi.
Ya abi adam delirmiş, yok işte takım elbiseli biri.
Bakacağız işte, hem de sabah altıdan akşama kadar.
Vallahi Squid sikse de beni kurtulsam çıldıracağım artık. Bedirhan abinin parası var tamam anladık da yani mal gibi gece gündüz metrolarda bekliyoruz.
Adam bulana bir milyar won verecek geri zekalı.
Anasını damda gördüm. Bas bas Necati bas, metroları yalayacağım. Abi vallahi ilk başta paradan ötürü bir gaza geldim de yok işte öyle bir adam. Anam. Aha.
Bedirhan abi adamı bulduk, vallahi bulduk.
Ne diyorsun?
Bulduk diyorum abi, çekik gözlü bir adam.
Lan Kore'nin hepsi çekik gözlü. Sami bizim adamlar ortalıkta yok, kesin öldüler. Işıklar niye yanık? Hoş geldin Bedirhan. Her yerde beni arıyormuşsun, hayırdır? Halini hatırını soracaktım. İyiyim sağ ol. Annenin. Son gördüğümden bu yana bir özgüven oluşmuş sende. Türkler nasıl der? Parayı bulunca götün kalkmış. Bu iş böyle gitmez. Bu yapıyı bitirmeye and içtim. Fenerliyiz galiba. Hayır, C H P'liyim. Hanımefendi, hanımefendi. Burada uyumak yasak. Otopark burası. Alo. He uyandı. Günaydın bacım. Otopark burası. Burada uyumak yasak. Araba benim ama. Otoparkta benim amına koyayım, teze bak. Uyuma burada. Kuzey Koreli midir nedir? Cebine bakayım. Aha Squid kartı.
Elleri göreyim, elleri. Eller, eller, eller. Lan öldürdün mü adamı? Tutuklusun.
Sen de tüplüsün. Ne tüpü lan, ne oluyor? Yangın tüpü abi. Ben senin adına çalışıyorum Bedirhan abi, Saffet ben. Ben bu oyunu bozacağım polis. Beni durduramazsın.
Ben de sana yardım edeyim.
Abi sakın. Bunlara güven olmaz. Yarın götünü siktirir bu.
Ne alakası var lan?
İlk sezon V I P'ler sikiyorlardı bunu Bedirhan abi. Son anda kurtuldu, güvenme. Eğer bana yardım ederseniz bu paradan istediğiniz kadarını sizinle paylaşırım.
Sana para için yardım etmiyorum.
Bazı ülkelerin dış borcu duruyor şurada amına koyayım. Hangi ülkelerin?